Fatih ve Pembe'nin yani anne oğlun sınavı daha yeni başlıyor. Açıkçası bu olacakları sonuna kadar hak edecekler bence. Neler yaşanacak Kızılcık Şerbeti'nde tahminlerimi, fikirlerimi ve gelen duyumları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneririm. Haydi anlatımıma geçeyim. Fatih Görkem evlendikten sonra asıl olayın o zaman başlayacağını zaten sizlere söylemiştik. Görkem gerçek yüzünü gösterecek demiştik ve Pembe'ye gerçek yüzünü gösterdi. Pembe adeta büyük bir şoka uğradı diyebiliriz. Hamdü senalar olsun. Gelen gideni her zaman aratırmış zaten arkadaşlar. Pembe Doğa'yı çok arayacak ve büyük pişmanlık çekecek ama son pişmanlık hiçbir şeye yaramayacak. Aynı şekilde Fatih için de öyle olacak. Çünkü Fatih Görkem'in amcasıyla olan ilişkisini de 2 hafta içinde öğrenecek. Ayrıca Görkem'in gece kulüplerine gitmesi, Fatih'e haber vermeden bunları yapması Fatih'i adeta büyük bir şekilde krize sokacak diyebiliriz. Ama anne oğul bence bunu sonuna kadar hak ettiler. Sizce hak ettiler mi? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Tartışalım bu konuyu arkadaşlar. Çünkü anne oğul Doğa'ya çok çektirdiler arkadaşlar. Doğa'nın ağını aldılar ve şu anda arkadaşlar asıl sınavları şimdi başlıyor diyebiliriz. Pembe de Fatih de hiçbir şekilde mutlu olamayacaklar arkadaşlar. Doğa ise çok mutlu olacak. Doğa Giray ile yeni bir aşkı yelken açacak. Giray gelecek hafta Doğa'ya aşk itirafında bulunacak ve sevgili olacaklar. Fatih Doğa'yı çok arayacak ve büyük pişmanlık çekecek. Yeniden kazanmaya çalışacak. Sizler de anne oğul bunu hak etti diyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı göstermeyi unutmayın. Bilgi sahibi olmak isterseniz önceden olacaklardan lütfen kanalımıza abone olun.